Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da kapışma ligine başlıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yanımda Ali var biliyorsunuz zaten. Her zaman gibi yine bir seriye birlikte başlıyoruz. Pek özgün bir içerik değil. YouTube'da çok fazla örneği var zaten.
Aynen, çok kişi yapıyor.
Ama çok keyifli bir seri olduğu için, oyun ücretsiz olduğu için ve bizde de imkanlar olduğu için bunun da serisini biz de yapalım dedik. Sene sonuna kadar sürecek bir kapışma ligi yapacağız ve sene sonunda şampiyon olan kupayı kazanacak arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şu anda benim kadrom bu şekilde. İkimizde de gerçekten yeterli seviyede kadro var. Ali de menajerini tamamladığında tamamen başa baş kadrolarımız olacak diye düşünüyorum. Benim kadromda şu an göze çarpan 96'lık Messi, 99 Ketelaere, 95 Laimer ve 99 Matias De Ligt var arkadaşlar. Ali'nin kadrosunda şimdi görüyorsunuz. Ali'nin kadrosu da bu şekilde.
Ben de bir tık menajerden dolayı Messi bir tık 93 olarak kaldı. Menajer değiştirince o da 96'ya doğru fırlayacak arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle. Zaten şu anda da kulüp isimlerimiz, formalarımız vesaire değişeceği için bu ilk video, o yüzden bir tık daha maruz görmenizi istiyoruz.
Aynen
Kadromuz vesaire zaten gittikçe gelişecek arkadaşlar. Haydi bakalım maça doğru geçelim.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, iki tarafta birbirine birer stat seçecek.
Aynen öyle.
Benim stadım Allianz Arena oldu. Ali'nin tarafından videoyu çektiğimizde de o zaman da Ali'nin stadyumunu göreceksiniz. Şu anda logolarımız gördüğünüz gibi ben Galatasaray, Manchester United olarak seçiyor ama bunlar ileride değişecek.
Hı hı.
O yüzden şu anlık çok fazla takılmanızı önermiyoruz diyoruz.
Tabii çok daha değişecek.
Ve maça doğru geçiyoruz.
Daha gidiyoruz.
Ve maçımız başladı arkadaşlar. Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Güzel bir maç olsun diyoruz. Dostluk kazanmasın.
Ketelaere.
Biz kazanalım.
Heung-min Son. Ha, aynen dostum.
<laughs>
Ketelaere, Heung-min Son. Aynen kazanırsın diyor. Heung-min Son.
Oy! Don.
Ah, direkten dönüyor. Allah'ım bal akıyor ya.
Oh.
Bal United ya.
Ya hadi oradan. A.
Daha dakika 3'te direkt ya. Alırım.
Gel şuradan.
Alırım. Safiye Salih. Safiye Salih.
Gel şuradan. Gönder şuna.
Yapma. Mukau, Mukau.
Vur lan.
Gianluigi Donnarumma bayağı bir uzağa yolladı. Şimdi Andrew Robertson. Heung-min Son'u tekrar gördük orada. Heung-min Son uzak tarafta Messi'ye doğru.
Yapma.
Ah nereye ya? Aha alırım.
Gelmedi. Yapma.
Messi. Çek topu. Messi. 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 Oo! Lionel Messi.
Ben bunu ne yapayım ki?
De diyor. Siz oynarsınız diyor. Lionel Messi. Mükemmel bir plase. 1-0 öndeyiz Allianz Arena'da. İzliyoruz arkadaşlar.
Ben bunu ne yapayım oğlum?
Messi. Bomba plase. Lionel Messi.
Böyle iş mi olur ya?
Yine kazandık topu Safiye Salih. Şimdi Son Heung-min. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Aa! Çok kötü vurdu Heung-min Son.
Şöyle bir bakalım hocam.
Andy Robertson. İndirdik. Heung-min Son. Ah, nereye atıyorsun? Aa, alırım. Helal lan.
Abi her şeyi alıyor adam ya. Adam ölümsüz ya.
Heung-min Son. Ah.
Ne yaptın? <laughs> O ne?
Kötü bir orta.
Yok ya.
Valverde. Heung-min Son, Heung-min Son, Heung-min Son, Heung-min Son, Heung-min Son, Heung-min Son, Heung-min Son kaldırdı.
Yapma, gelme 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 hocam dur. Al lan şunu. Yok.
Ah. Alırım.
Oha artık kır ayağımı kır.
Ya bırak. Kanka dokunmadım ya.
Kır ayağımı. Kır ayağımı bak bak. Bak bak.
Alırım. Uf, çok iyi geçti Heung-min Son. Heung-min Son. Moises Caicedo. Of, çok iyi bir ara pas ama.
Hadi be abim ya.
Jose Maria Jimenez.
İkinci gol biz atacağız bunu umuyoruz.
Andy Robertson. Kendi kalene mi?
Hayır.
<laughs> Messi'ye faul geldi orada. Şimdi serbest vuruşu kullanacağız. Ah. Oh! Lan ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu? Lan.
Andy Robertson ortası Lionel. Ah, buradan.
Messi hayatında ilk defa kafa gol atacak.
Aha! Ay, sarı verme ya. Verdi.
Verdi. Verdi.
Orada yanlışlıkla ayağına kaydım.
Normal kanka. <laughs> Bak. <laughs> Ah be abi. Şut çekeceğim diye adam pozisyonu mahvetti.
Ah. Valverde çok güzel pas. Son Heung-min.
Valverde bir kere Valverde ya.
Aha!
Komikti.
Lan! Tutuyor.
Kim tutuyor oğlum o?
Sen var ya gerçekten. Alırım. Veririm. Atarım. Safiye Salih karşı karşıya kalır mı? Öbür tarafa attık. Son Heung-min. Geri. Aa, penaltı almaya uğraştım, olmadı. Aa!
Olmadı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi kurtardık. Hala kurtaramadık. Bir dakika dur. Dur.
Aa, kalk ayağa.
Dur.
Kalk.
Dur.
Al, al onu.
Lan koş.
Ver şunu. Sen de tekte. KTA. Aa! Aha. Konrad Laimer.
Vur.
Donnarumma. Ah! Çıkmadı.
Vur.
Verdi. Heung-min Son defans.
Yapma.
Boğuyoruz şu anda. Son Heung-min.
Verdik. Messi, Robertson, orta, Messi vuramadı. Şimdi Ketelaere alamadık, çıkartmıyoruz. Alacağız o topu da.
Hadi hadi.
Ah.
Yapıştır, gönder gönder gönder.
Kontra. Son anda defans.
Abi çok kötü.
Şimdi Safiye Salih indirdi Heung-min Son. Heung-min Son araya. Safiye Salih. O da tekrar Heung-min Son. Heung-min Son. İlk yarı bitiyor.
İlk yarı bitiyor.
Haydi bakalım ikinci yarıya.
Çok çok heyecanlı bitti. Gerçekten. Ama ikinci yarıda çevireceğimize inanıyorum.
Evet, istatistiklere bir bakalım. %60'a %38 topla oynama diyor. Şutlarda çok büyük bir fark yok. Haydi bakalım ikinci yarıya. Ve ikinci yarımız başladı.
Evet, ikinci yarıda çok daha güzel bir şekilde başlamak istiyoruz. Hadi bakalım.
Messi. Çok iyi geçti Messi. Messi. Messi Messi'ye dur diyor.
Gerçekten
Ben senden çok daha iyiyim Armut Junior diyor.
3 overall.
Oğlum overall'la moral'la alakası yok. Kulüp ruhu. Takım ruhu.
Hadi be. Çok hafif vurdum ya.
Safiye Salih. Verdi Ketelaere. Araya Safiye Salih. Geliyor mu o gol? Safiye Salih. Aa!
Penaltı yok.
Anne!
<laughs>
Ayağım kırılıyor.
Penaltı yok. Yok, penaltı yok. Vallahi yok.
Eyyamcı hakem.
<laughs> Kanka eyyam ne demek?
Yani işte eyyam yani böyle karmaşa çıkarmak isteyen demek. Safiye Salih kornerin kontrasında.
Hadi koş oğlum.
Aa!
<laughs> Gol alıyoruz.
Oğlum şaka mı?
Gol alıyoruz. Ama
O kadar aldım ki temiz topu.
ya kardeşim bak. Yok. Arkadaşlar.
Hakemi de satın almış İngiliz lobisi.
İngiliz lobisi diyor ya. Aynen kardeşim. Sen al bunu İngiliz lobisi birlikte.
Aa! Kafam kırıldı.
Adamın kafasına rövaşata çekti.
Anne. Abi daha ne olacak? TFF istifa, UEFA istifa.
<laughs>
Tüm birimleri istifaya davet ediyorum.
Adamın kafasına rövaşata çekti.
Bak burada rakip bile söylüyor yani şeyi.
<laughs>
Lan!
Adam. <laughs> Hayır.
Alırım.
Alamazsın.
Ah. Vur. İleri vur. Oh, Safiye Salih indir onu aslanım benim.
Hayır.
Yapma geri zekalı, yapma aptal herif.
<laughs> Hadi. Hadi. Hadi.
Kayarak müdahale.
Yapma.
Şimdi Safiye Salih Heung-min Son. Ah ya geçebileceğimi düşünmedim ya. Messi. Messi. Aa. Oh.
Abi ya.
Çok sağlam kalıyoruz savunmada.
Abi geçirtmiyor.
Safiye Salih. Safiye Salih tüm defansı uyuttu. Mükemmel bir pas.
Hayır.
Messi. Messi. Abi kayacağım mı kaymayacağım mı emin olamadım.
Evet yetmedi. <laughs>
Laimer.
Hayır abi. Ha.
Çok güzel, çok güzel.
İndir onu. Of, çok güzel.
Abi ileride adamım yokmuş ya.
Aha, Laimer boşluk buldu. Konrad Laimer kaldırdık.
Hayır.
Ne yaptı ya?
Ekran görüntüsü aldı. Ne oldu lan?
Ya. Aha, De Ligt. Aldık topu. Matias De Ligt. Verdik araya. At şu araya. Ne bekliyorsun?
<laughs> Hadi.
Hayır.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. La oğlum biraz koş ya.
<laughs> Uf, araya çok güzel. Şut. Aa.
Güzel. Çok güzel çevirdim orada.
Ben biraz takımı defansa çekeceğim.
Hadi oğlum.
Yapma ya. Song min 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 song min song. Oy, çok sert hareket.
Ne yaptın lan?
Sarı mı? Uyardı.
Uyarı mı?
Ya normal.
Neyse hocam. Devam edelim.
Alırım. Alırım. A.
Gel böyle. Gel böyle. Vur! Yapma ya, yapma.
Bir dakika uzattı.
Adam defans öyle bir kapatıyor ki vuramıyorum ya.
Ve ilk maçımızı kazanıyoruz.
Ve
3 puanımızı alıyoruz arkadaşlar.
Messi'nin efsane golüyle, yani o olmasa gerçekten Messi'nin olmasa bir hitsin kardeşim.
Evet, mükemmel bir plase golüyle maçımız bitti.
Kardeşim bak, Messi'nin olmasa bitsin. Onu konuda bir anlaşalım seninle.
Ha?
He.
Senin Messi'nin var, ne yaptın?
<laughs> Olsun kardeşim. Ben en azından
He. <laughs> Arkadaşlar ilk maçlarımızda oyuncu silme olmayacak. Ancak ondan sonra takımlarımız iyice geliştiği zaman oyuncu silme piyangosu yapacağız.
aynen bir tık daha iyileştikten sonra. Aynen, çünkü benim şeye bakın yani gözükmüyor da.
Maçı kaybedenin takımından bir oyuncu sileceğiz işte. Kısacası böyle.
Aynen.
Evet, videomuzu beğendiyseniz ve serinin devamını istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın.
Yani
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.